Yücel abi, ben şimdi şöyle yapıyorum abi.
Bu şey
Ha, şunlar değil mi abi? Yine bunlar değil mi? Bakayım abi. Ha?
Bu şeye göndereceğim. Bu tabii canım.
Öyle mi?
Buradan alakası yok.
He, onu soruyorum ben şimdi. Üst üste gönderdiğiniz için.
Alo. Çorum İli Arı Yetiştiricileri Birliği olarak bu pandemi sürecindeki faaliyetlerimizden bir tanesi de propolisli pastil üretimiydi. Bu yıl bayağı bir pastil üretmiş olduğumuz pastillere talepler artmış bulunmakta. Hatta Ankara'daki pandemi hastanelerine de pastillerimizden gönderiyoruz. Bu pastiller hasta üzerinde şöyle bir etkisi bulunuyor. Bu Covid, yani Covid ile ilgili günlük bir tane alınan pastil o insanı gün boyu Covid'den koruyucu bir etki yapıyor. Aynı zamanda Covid'e yakalanmış hastalarda da bu hastalığı çok kısa sürede yani yenmesine yardımcı oluyor. Zaten adı üzerinde bu üretmiş olduğumuz ürünler gıda takviyesi olarak üretmiş olduğumuz ürünlerdir. Bu yine bu süreçte doktorların da tavsiyesiyle bala olan rağbet artmış bulunmakta ve genellikle petekli ballar talep edilmektedir. Arı ürünleri olarak inceleyeceğimiz kalemlere baktığımız zaman birinci sırada bal gelmekte. Bal Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği gibi iyileştirici, şifa verici bir özelliği bulunmakta. Bunun yanında diğer ürünlerinden keza polen, aynı şekilde yapısında protein, mineraller ve yoğun vitaminler bulundurmaktadır. İçerisinde sadece D vitamini bulunmamaktadır. Diğer vitaminlerin hepsi de tam dozajında ve miktar olarak ayarlanmış olarak bulunmaktadır. Bu bağlamda Gıda takviyesi olarak kullanılacak ürünlerin başında gelmektedir. Diğer ürünlerden arı sütü yine bünyesinde deoksiribonükleik asit bulunduran doğadaki tek doğal üründür. Tabii yapıcı moleküller vasıtasıyla bilhassa insanlarda eşey üreme organlarında bir düzelme meydana gelmekte. Diğer bir etkisi de vücudun yıpranan kesimlerini çok kısa sürede onarmakta. Aynı zamanda antikanserojen etkisi bulunmaktadır. Yine propolis arının kendi balını koyduğu peteklerin gözünü sterilize etmede kullandığı bir ürün olup propolis antiviral, antibakteriyel, aynı zamanda antifungal etkisi bulunmaktadır. Tabii bu pandemi sürecinde de insanların özellikle immün sistemini güçlendirmesi açısından propolisi kullanmalarını çok tavsiye etmekteyiz. Çorum Arıcılar Birliği olarak Hatuşa markalı üretmiş olduğumuz pastillerde aromatik nane, bunun yanında başta propolis, aromatik nane, bal ve şekerden münhasır bir tabletimiz olmakta. Yani bunu da gıda takviyesi olarak insanlarımız kullanmasında sağlık yönünden de büyük faydalar vardır. Propolis aynı zamanda da herhangi bir katkı maddesi içermemektedir. Propolis tabletlerimiz insanlar güvenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kullanıp tüketebilirler.